İbrahim Kahveci, 24 Kasım 2025, Karar. Zindan yetmedi, bir de açlık cezası. İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu 8 aydır neden hapiste ya da Ekrem İmamoğlu'nun o veya bu şekilde yakınında bulunanlar neden hapiste? Kamuoyuna yansıtılan iddialardan dolayı zindana atılamazlar çünkü henüz somut bir suç yok. Yargı süreci bunu bir karara bağlamış değil. Zindana atılma kararlarının tek nedeni kaçma şüphesi. Evet, bir hukukçu değiliz ama çok basit şeyleri de görebiliyoruz. Kaçma şüphesi adı altında yüzlerce insan şu anda fiili cezalandırmayla hapiste tutuluyor. Kimin aklına gelirdi koskoca belediye başkanı bu basit gerekçeyle hapse atılacak? Bakın tekrar ediyorum, suçlama iddiaları başka bir şeydir, tutuklanma nedeni başka bir şey. Suçlama yaparsınız ama suçlamanız ispat edilene kadar tutuklayamazsınız. O nedenle İBB Başkanı ve etrafında kim varsa kaçma şüphesiyle hapiste tutuluyor. Bu girişi özellikle yazdım çünkü görünürde olanla gerekçe olan çok farklı şeyler. Şu anda hapis cezası fiili bir cezalandırma yöntemidir. İddia edilen suçlamalar karşılıksız çıksa bile Ekrem İmamoğlu fiili şekilde cezalandırılmaya devam ediliyor. Tabii ki burada isim olarak Ekrem İmamoğlu diyorum ama etrafında yer alan yüzlerce kişi de fiili bir cezalandırma yaşamaktadır. Fiili cezalandırma sadece hapis mi? Elbette hayır. Mesela İmamoğlu'nun iletişim kanallarının kesilmesi de fiili bir cezalandırmadır. Görüntüsünden korkan, sesinden korkan, yazmasından korkan bir yargı işleyişiyle karşı karşıyayız. Terörist başı Öcalan'a tanınan haklar bile İmamoğlu'na tanınmıyor. O derece yani. Ve fiili cezalandırılanlar sadece hapse atılanlar mı? Elbette buna da hayır diyeceğiz. Dışarıda olan ama açlıkla, susuzlukla cezalandırılan geniş aile yapıları da bulunmaktadır. Bavul dolusu para iddialarının tamamı boş çıktı ama bu insanların aileleri yoksullukla, açlıkla cezalandırılmaktadır. Gelin konuyu biraz daha açalım. Şu fiili açlık cezasına yakından bakalım. Cezasız ceza nedir? Bu yazı bir hukuk yazısı değil ama hukukçu görüşüyle desteklenerek sorularımıza cevap arıyoruz. Avukat Hasan Demir'e bu fiili cezayı sordum, cevabı basit oldu. İstanbul Büyükşehir Belediyesi soruşturmaları vesilesiyle bir kez daha şunu görüyoruz. Tutuklanan veya hakkında mal varlığı dondurma kararı verilen kişilerin emekli maaşına dahi erişemediği bir uygulama fiilen yerleşiyor. Banka hesabı bloke ediliyor, mal varlığı donduruluyor, zırnık yok deniliyor. Peki bu hukuken nereye oturuyor? Daha da önemlisi bu vicdanen ve hukuk devleti ilkeleri bakımından nereye oturuyor?
Tedbir adı altında peşin ceza. Önce şu ayrımı net koyalım. Mal varlığı dondurma dediğimiz şey hukuken bir güvenlik tedbiridir. Ceza değildir, olmamalıdır. Ama kişiyi emekli maaşına dahi ulaşamaz hale getiriyorsanız o tedbir fiilen cezaya dönüşüyor. Hem de hüküm kurulmadan, mahkumiyet kararı verilmeden. Bugün İBB dosyasında tanık olduğumuz tablo tam da bu. İnsanlar hakkında mal varlığı dondurma kararları veriliyor, banka hesapları kilitleniyor, emekli maaşları da bu hesaplara yattığı için kişi ay sonu geldiğinde kartını taktığında şunu görüyor: hesabınız bloke edilmiştir. Devlet suçla mücadele gerekçesiyle bir yandan mal varlığına el koyuyor, öte yandan o kişinin evinin kirasını, çocuğunun okul masrafını, mutfağını nasıl döndüreceğini hiç dikkate almıyor. Hukuki dayanak var. Peki ya insani ve anayasal sınır? Evet, bu uygulamanın bir kanuni zemini var. CMK madde 128, belirli suçlarda şüpheli veya sanığın taşınmazlarına, banka hesaplarına, hak ve alacaklarına el koymaya imkan tanıyor. 6415 sayılı Terörizmin Finansmanının Önlenmesi Hakkında Kanun, Birleşmiş Milletler listeleri, iç listelemeler ve yabancı devlet talepleri çerçevesinde mal varlığının dondurulması rejimini kuruyor. İBB dosyası gibi soruşturmalarda ya doğrudan CMK 128'e ya da 6415 ve ona bağlı idari dondurma mekanizmasına dayanılıyor. Buraya kadar kanunsuz tedbir diyemeyiz. Ama iş burada bitmiyor. Çünkü aynı 6415 sayılı kanunun 13. maddesi çok kritik bir cümle kuruyor. Mal varlığı dondurulan kişinin ve bakmakla yükümlü olduğu yakınlarının asgari geçimini sağlamak üzere MASAK'ın izniyle belirli harcamalara izin verilebilir. Yani kanun koyucu bu insanları tamamen aç ve açıkta bırakmayın, asgari geçim düzeyinde de olsa bir nefes alanı tanıyın diyor. Üstelik bu sadece kanunda değil, ilgili yönetmelikte ve MASAK tebliğlerinde tek tek açılıyor. Gıda, kira, konut kredisi, sağlık, eğitim gibi kalemler asgari geçim kapsamında sayılıyor. Banka üzerinden ödenecek şekilde limitli izinler öngörülüyor. Avukat Hasan Demir şöyle devam ediyor. İşin bir de sosyal güvenlik boyutu var. Emekli maaşı haczedilemez diyoruz ama sonra dolanıyoruz. 5510 sayılı Sosyal Sigortalar ve Genel Sağlık Sigortası Kanunu'nun 93. maddesi emekli gelir ve aylıklarının nafaka borçları ve SGK alacakları dışında haczedilemeyeceğini açıkça yazıyor. Üstelik borçlunun açık rızası yoksa icra dairesinin haciz talebini reddetmesi gerektiğini söylüyor. Yani devlet normal şartlarda diyor ki bu emekli maaşı senin asgari geçim kaynağın. Bunu keyfi şekilde elinden alamam. Ama öbür taraftan aynı emekli maaşı banka hesabına yattığı anda mal varlığının dondurulması başlığı altında bir kalemde blokeye uğrayabiliyor. Sonuç, haciz yoluyla dokunamadığımız emekli maaşına dondurma etiketiyle fiilen el konulmuş oluyor.
Biraz geçmişe gidiyoruz. Basit arşiv taramasıyla karşımıza ne çıkıyor? PKK yöneticileri meğer Kandil'de SGK'dan emekli maaşı alıyormuş. Hatta bir dönem FETÖ elebaşı Gülen bile emekli maaşı alıyordu. Hakan Şükür'ün milletvekilliğinden doğan emekli maaşının ne olduğunu hala bilmiyoruz. Lakin 2018'de verilen cevaba bakıldığında her türlü mali haklarının devam ettiğini görüyoruz. Peki bu isimler hakkında bu maaşlar olurken İBB'de durum ne? İktidar medyası öyle bir intiba veriyor ki sanırsınız İBB'ye yolu düşen herkes zenginlik içinde. Oysa ortada gerçek bir dram yaşanıyor. Geçinemiyoruz diyenleri zaten duydunuz. Hapiste geçinmeyi bırakın, dışarıda kalan ailelerin durumu hepten acı. Birçok çalışan ailesiyle birlikte kira, kredi ve temel ihtiyaçlarını karşılayamaz hale geldi. Bazı çalışanların çocuklarının eğitimleri riske girdi, yöneticilerin evleri satılığa çıkarıldı, emekli maaşlarına ve hesaplarına bloke konuldu. İBB'de çalışılırken soruşturma kapsamında tutuklanan memurlar maaşlarının yalnızca 3'te 2'sini alabiliyor. İştirak şirketi çalışanlarının ise maaşları tamamen kesiliyor. Hatta sigorta işlemleri dahi durduruluyor. Bununla birlikte soruşturmada adı geçen yöneticilerin banka hesaplarına ve emekli maaşlarına bloke koyulduğu için aileler temel ihtiyaçlarını bile karşılamakta zorlanıyor. Evini satmaya çalışanı mı duymadık yoksa evladının okul taksidini ödeyemediği için okuldan alanı mı? İnanılmaz sefalet, yoksulluk hikayeleri yaşanıyor. Elbette bunları bilmeyenler ve veya görmek istemeyenler söylemez. Ama arka planda fiili bir açlık cezasıyla büyük bir zulüm yaşanıyor. Bir not. Fiili cezalandırma yöntemlerinden biri de bazı tutukluların şehir dışında başka hapishanelere yollanmasıdır. Kilometrelerce uzağa yollanan bu suçsuz insanların aileleri ve veya yakınları bir saatlik görüşe bile çok zor şartlarda gidebiliyor ya da gidemiyor. Sonuç, teröristlere bile bağlanan emekli maaşları her nedense İmamoğlu'nun isminin geçtiği herkese yasak. Ortada kesinleşmiş henüz net bir yargı kararı olmadan birçok insanın ailesi açlık, yoksulluk çekmektedir. Yakın tarihte görülmedik bir dram yaşanıyor. Bu zulme kim dur diyecek? Fiili cezalandırma sistemi evrensel hukuka, adalete, vicdana sığmıyor. Bu kadar zulmü reva gördüğünüzde aklınıza insanlığınızı da getirin ve aynaya bir bakın. Acaba ne görüyorsunuz? İbrahim Kahveci.